Merhabalar, bu videomuzda işe aldığımız bir personelin SGK internet giriş bildirimini nasıl yapabiliriz sorularını yanıtlamaya çalışalım. Örneğimizde Ahmet Aksu isimli personelimizin SGK'ya giriş bildirgesini yapacağız. Bu işlem için ilgili personel üzerindeyken sol tarafta hazır bulunan internet giriş bildirimi butonlarına tıklayalım. Bu sayede seçili personellerinizin SGK girişi için işlemler başlatılır. Programınız kullanıcı kodu, adı, sistem ve iş yeri şifrelerini otomatik olarak bulmaktadır. Güvenlik anahtarını manuel yazmanız istenmektedir. Bu aşamada programınız TC kimlik numaraları ya da programa kaydetmiş olduğunuz sigortalı kodu gibi alanları otomatik olarak dolduracaktır. Bu aşamada biraz bekliyoruz. Son aşamada ileri ve onay butonlarına tıklayarak personelinizin SGK giriş bildirimlerini tamamlayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.